Bu salavatı okuyanın annesi, babası bağışlanır. 80 yıllık sevap kazanır. Muhammed İbni Abdillah Eşşerif Rahimahullah'ın nakline göre bir kişi bu salavatı ömründe bir defa dahi 3 kere okursa Allahu Teala onu da, ana babasını da ve bütün ecdadını da bağışlar ve kendisine 80 senelik amel sevabı yazar.
اللهم صل على سيدنا محمد الذي شرفته على سائر الأنام ورفعته إلى أشرف محل ومقام وجعلته هاديا إلى دين الإسلام. اللهم فكما أمرتنا بالصلاة عليه بلغ اللهم صلاتنا منا إليه يا رب العالمين.
Bizimle beraber okuduysanız yoruma amin yazın ve videoyu sevdiklerinize gönderin. Yüce Rabbimiz bu salavatı okuyanı ailesiyle cennetinde buluştursun.